Neden en iyi anime savaşları Naruto'da? Yani şimdi arkalarında daha fazla duygusal ağırlık taşıyan dövüşler için birçok örnek var. Ve çoğunun iyi sahne tasarımları ve hikayeleri sayesinde daha duygusal olduğunu düşünsem de Naruto'da sadece hikaye anlatımını daha yürüten, sahneye çok da önem verilmeyen dövüşler olduğunu düşünüyorum ki bu da Naruto'yu daha özel kılıyor. Bu yüzden size teknik düzeyde neden Naruto'nun bir anime fight'tan çıkmış en iyi hikaye anlatımına dair en az iki örneğe sahip olduğunu söylemeliyim. Ki tabii bayağı boktan fight'lar da var. Şimdi videoda esas olarak Naruto Sasuke fight'ından bahsettim. Ama neredeyse onun yerini alacak bir fight var ki o da Kakashi ve Obito'nun dövüşü. Bu bazı yönleri ikincisinden bile daha iyi yapar ama daha kısa ve tam bir hikaye olmadığı için maalesef izleyiciler tarafından kaçırılmıştır. Sen de düşünüyor olabilirsin. Bir dövüşün bir hikayeyi ne kadar iyi anlattığından bana ne? İki dallama birbirini dövüyor. Bunun için bir dövüş görülmez mi diye düşünüyor olabilirsiniz. Evet, bunu diyeceğim şu ki sen farkında olmasan da her fight bir hikaye anlatır. Her fight'ın arkasında nedenler ve duygular var ve bu iki kavga hikaye çok benzer. İki eski arkadaş birbirleriyle kendi ideallerini savunmak için savaşıyorlar ve inançları öyle güçlü ki bunun için ölümüne savaşmaya hazırlar. Ve bu hikaye minimum diyalogla anlatma biçimleri de onları diğer anime fightlarının çoğundan farklı kılıyor. Anlattığım şeyi anlamanız için size başka bir dövüşten örnek daha vereyim. Ryuko ile Sasuke'nin Kill la Kill'deki ilk düellosu. Sırf bu sahnelerde de dövüşürken birbirleriyle konuştuklarını, duyguları ve karakterlerin düşüncelerini görebilirsiniz. Tamamen diyalogsuz yapılmış bu sahnenin aksine. Tamam, Kill la Kill'deki dövüşü kötülemiyorum. Ama bir dövüşün arkasındaki hikayeyi, duyguları tasvir edebilmek açısından karakterlerin düşünceleri ve duygularını yansıtmalarına rağmen ikinci dövüşte hiçbir diyalog yokken de çok daha büyük bir etkisi olduğunu hissediyorum. Çok daha sessiz ve sonuçta Naruto'dan. Dövüşün ikisinin şu anki ve genç hallerini bu güzel koreografiyle harmanlayıp yan yana getirmesi onların geçmişini birlikte düşünmemizi ve daha iyi anlamamızı sağlıyor. Burada sadece yumruklarıyla iletişim kuran iki adamın aslında hiçbir şey söylemeden ne dediklerini anlıyoruz. Ve üstünü örtmek için Obito'nun şimdi olduğu yere ulaşmak için eski, genç halinin ideallerini reddettiğini bize nasıl gösterdiklerine bakın. Bu sadece harika bir dövüş olmanın ötesine geçiyor. Bu harika bir görsel hikaye anlatımı ve Naruto Sasuke dövüşü iki kişinin sözlerinin karşılığı olarak yumruklarıyla kurabilecekleri iletişimi iyi bir şekilde gösteriyor. Serinin bu noktasında o son etkileyici dünyayı kurtar savaşı çoktan yapıldı ve burada kendi ideolojileri dışında tehlikede olan hiçbir şey yok. Daha büyük resimde bu fight aslında çok daha az önemli ama aynı zamanda asıl bu yüzden bir hikaye oluyor. Çünkü bu dövüşün tüm amacı her iki karakter arkını kapatmak ve bu tam olarak böyle yapılır. Dövüşün başlangıcı bu kavganın büyük alanla değil, birbirleriyle iletişim kuran iki adamla ilgili olduğunu vurgulamaya yardımcı olmak için müziksiz olarak ortaya çıkıyor. Bu noktada ikisi de birbirlerinin nasıl düşündüklerini ve hissettiklerini o kadar iyi anlıyorlar ki artık kelimelere gerek bile yok.
Tüm seri boyunca Naruto'nun gölge klonu jutsusuna ne kadar güvendiğini görüyoruz. Sanki sadece oyunlarda bir tane OP hareket bulup sürekli aynı skill'i spamlayarak kazanan tipler gibi. Bunu akılda tutarak Naruto'nun nasıl hemen hemen her gölge klonu yapmaya çalıştığında Sasuke'nin bunu nasıl bilinçli olarak engellediğine bakın. Naruto başarılı olmadan önce 4 kez bunu dener ve bahse girerim birçoğunuz vurgulanan bir şey olmadığından ilk izleyişinizde bunu fark etmemiştir bile. Ama fight'ta bunun gibi ince ayrıntılar karakterin hareketlerine daha fazla düşünüldüğünü gösteriyor. Dövüşün ortasında çocukluktan beri ne kadar ilerlediklerini gösteren ufak bir parça gösteriliyor. Ve bunca zamana rağmen ilişkileri o kadar da değişmedi. İnançları yüzünden birbirleriyle atışmaları için sadece daha büyük ve güçlü yollar buldular. Ana mesaj, kavgalar yumruk dövüşüne dönüştüğünde olduğu gibi daha saf olamaz. Dediğim gibi inanılmaz derecede yoğun ve duygu dolu ve asıl gerçek ve can alıcı hissettiren yön, dişler kırılıyor, her yere kan dökülüyor. Oğlum o kadar açık ve ham bir dövüş ki arkaya biraz gürültü ekleyin, kamerayı da dik çekin ve buyurun viral videonuz.
Ananın sen koyarım. Sen senin eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşek.
Ve bunlar da neden tüm serinin en sevdiğim sahnelerinden biri olduğunu açıklıyor. Bu 1,5 dakikalık kesintisiz çekimde kamera yavaş yavaş ikisine yakınlaşıyor ve gün batımına kadar bir yumruk daha yatmak için neredeyse hiç enerjileri kalmamış halde kavga etmeye devam ediyorlar. İkisinin de hem fiziksel hem de zihinsel olarak nasıl hissettiğini anlatmak için kelimeler kifayetsiz. Ve bu uzun çekim sadece onu izlerken bile yorucu hissettirdiğinden yorgunluğu çok iyi vurguluyor. Öncelikle Naruto ve Kurama arasındaki birdenbire ortaya çıkan şu güzel ana bakın. Gördüğünüz bu küçük yumruk tokuşturma iki karakter arasındaki hikayeyi mükemmel bir şekilde sonuçlandırıyor. Seri boyunca gördüğümüz gibi Kurama, Naruto'yu mahvedebilecek bu korkunç canavardan huysuz, yaşlı bir tilkiye dönüşüyor. Yani boşverin Naruto Hinata, Naruto Sakura, hatta Naruto Sasuke. Asıl olay budur. Bu yumruk tokuşturması, ilişkilerinin zaman içinde nasıl geliştiğini böylesine basit ve güzel bir eylemle özetlemeyi başarıyor. Ve en iyi yanı bu harika küçük anın mangada bile olmaması. Karakterler hakkında bildiklerimizi geliştirebilen tamamen bir anime anı. Tüm bunlar dövüşü bitirmek için normal bir klişe final karşılaşması gibi görünse de bu sefer bundan çok daha fazlasını içeriyor. Hani o bariz karakterler arasında çağlar boyunca gezinmenin yanı sıra Naruto ile saldırılarını güçlendirmeye yardımcı olan insanların ellerini görüyoruz. Jiraiya ile başlıyor ve daha sonra ona yakın olan herkes. Ve Sasuke'den anlık olarak bir el görüyoruz. Ve o da tabii Itachi'nin eli. Ve bu ince ayrıntı her iki karakterin de neyle ilgili olduğunu mükemmel bir şekilde özetliyor. Naruto'nun tüm seri boyunca motivasyonu herkes tarafından kabul edilme arzusu olduğunu biliyoruz. Ve şimdi bunu başardığına göre Sasuke için de savaşırken bunu amaçlıyor. Bu son çarpışma sadece savaşın sonunu simgelemekle kalmaz, her iki karakterin de bu noktaya gelmek için çıktığı yolculuğu ve bu kavganın konusu olan ideoloji çatışmasını mükemmel bir şekilde tamamlıyor.
Yine bu sadece harika bir dövüşün ötesinde bu harika bir görsel hikaye anlatımı. Ve bu iki dövüş Naruto'nun evrensel olarak yapmamasıyla ünlü olduğu bir şeyin en iyi örneklerinden bazılarını sergiliyor: İncelik. Onları bu kadar iyi yapan şey sahnelerin bize anlattıkları değil, kendimizi ayırt etmemizi sağlayan şeylerdir. Ve asıl harika olan şey bu kadar çok duyguyu, bu kadar çok düşünceyi özetlemeyi ve hatta karakterler arasında minimum diyalog alışverişiyle karakterleri toparlamayı nasıl başardıkları. Söylediğim her şeye rağmen eminim çoğunuzun en sevdiği fightlar yine Rock Lee vs. Gaara veya hatta ilk Naruto Sasuke dövüşü olarak kalacaktır. Bunun basit bir nedeni de bu fightlara duygusal olarak daha bağlı olmamızdır. Bunlarla ilgili sorun bu olaylara dayanan olay örgüsü ve karakter arkları o kadar kötü olmuş olması ki kavgalar olduğu zaman birçoğumuz diziden çoktan vazgeçmiş ya da bırakmıştık. Obito'nun söylenen ve yapılan her şeyde tek kullanımlık bir kötü adam olduğu ortaya çıktı ve Sasuke'nin karakter arkı ise berbattı. Seri boyunca yolculuğu yerlerdeydi ve Sasuke'nin gülünç derecede kötü yazılmış bir karakter olmadığını düşünen insanlar bulmak çok zor. Tartışmalı olan bu karakterlerin kavgalarının kendisinden çok motivasyonları. Dövüşler için uygun bir birikime sahip olmanın ne kadar önemli olduğuna dair harika bir örnek de One Piece'tir. Bakın, teknik düzeyde birçok One Piece dövüşü shonenlerdeki bazı rakiplerine kıyasla o kadar etkileyici gözükmez. Ama neyin olup bittiğini gerçekten önemsememizi sağlayan bir masterclass'tır. Bu yüzden de harika hissettiriyorlar. Dövüşlerin kendisi oluşturulan duygunun ve hikayenin sadece bir uzantısıdır. Zira bunu o kadar iyi yapıyor ki bu gibi karakterlere önem vermemizi sağlayabiliyor. Bunun gibi. İşte bu yüzden bunlar hikaye anlatımının en iyi örneklerinden bazılarına sahip iki dövüş olsa da büyük anime toplulukları tarafından büyük ölçüde göz ardı edildi. Aslında karakterler daha iyi kurgulanmış olsaydı ve seyirci daha duygusal olarak bağlansaydı bunlar kesinlikle anime tarihinin en büyük dövüşlerinden biri olarak kabul edilecekti. Çünkü bakın bunlar zekice yönetilen sahneler. Genel olarak kavga olsun ya da olmasın. Ve bu videoyu yapmak istememin diğer nedeni de buydu. Shonen animelerinin kötü bir izlenim vardı. Çünkü bu shonen yani bilirsiniz bazen kitlesi toksik olduğundan ya da çok fazla saçmalık olduğundan anlaşılabilir. Ve bunlar sadece birazcık fazla bölümden yalnızca iki harika sahne olduğundan. Ama bu Shonen'in diğer olgun animeler kadar övgüyü hak eden zekice yönetilmiş serilere sahip olamayacağı anlamına gelmez. Biz niye hala dövüşüyoruz? Ne bileyim, ne yapsak izleyecekler zaten.
You are my friend.
Ve videonun sonuna geldik. Beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.